Aracım Fiat Egea bir dört benzinli iki bin on dokuz model, tüp takılı değil. E F S yakıt sistemlerini taktırmadan önce Egea kullanıcıları genelde bilirler, biraz daha yokuşlara çıkmadan önce aracı yüksek devirlerde kullanabilmek ve düşük, düşük viteste kullanmayı anca tercih edebiliyorlar, yapabiliyorlardı. Yani ben de aynı şikayetten muzdariptim diyebilirim. Şimdi önümüzde bir yokuş var. Ben bu yokuşu sistemi taktırdıktan sonra gayet beni memnun edecek şekilde olduğunu gösterebilmek adına bilgilendirme amaçlı çekmek istedim. Şu an önümüzdeki yokuşu görüyorsunuz. Videoda anlaşılmayabilir ama yokuşumuz dik bir yokuş. Şu an dördüncü vitesteyim. Beşinci vitese geçtim. iki bin devirde şu an yetmiş kilometre hızla şu an burayı rahat bir şekilde çıkabiliyorum.